Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gumball'un yeni sezon fragmanını izleyeceğim. Dur açacağım. Durdura durdura gideceğim. Yoksa şey olur, video çünkü. Darwin, Gumball Darwin. Aha Gumball diye.
Ne oluyor Darwin?
Sesini biraz kısmak zorundayım. Arada bir.
Darwin.
Darwin, oğlum şu sahne Last of Us'a benzettim ya. Dur.
Aa, dostum, o... Aa, dostum, okula geç kaldık. Ne kadar geç. Ne kadar geç. Ne kadar. Ne kadar geç. Yedi yıl kadar.
Gel.
Ne kadar geç. Yedi yıl kadar. Beş dakikada.
Gumball'ın muhteşem tuhaf dünyası.
Roblox'ta yaşıyor. Bir dakika dur. Bak şimdi burada. Sesini kısalım. Zaten yedi yıl diyor, iki bin on sekize çıktı en son. En son sezon iki bin on sekize çıktı. iki bin on sekizde bu yedi yıl geçti hiç. iki bin bir hangi ayında ben de bilmiyorum. Burada Gumball falan tozdan olmuş. Örümcek ağları var. Darwin'in şeyi değişmiş. Valla ben de heyecanlıyım. İzleyeceğim bütün bölümleri. Bir de Hulu ile Disney'de de çıkacak. Ama ben Cartoon Network'ten izleyeceğim.
Arkadaşlar bir de bunun yabancı versiyonu var. Onu da göstereyim. Arkadaşlar burada şey diyor ya.
Yedi yıl kadar.
yedi yıl diyor ya, yedi yıldır bekle sen de söylemiştim. Şimdi bunu arkadaşlar sonda neden ismini değişti? İsmini de değişti bu arada, bunu biliyorsunuz. Yeni dizi diyor.
Gumball'ın Muhteşem Tuhaf Dünyası.
Aynen artık adı Gumball'ın Muhteşem Tuhaf Dünyası oldu. Yani daha da
Five more minutes then. Five more minutes then.
güzel olacak bu yeni sezon büyük ihtimal. Basit. yediden sonra sekizinci sezon gelir. yediyi bir izleyek de hangi ayda çıkar? Benim tahminim Eylül'de çıkar. Yazdan sonra çıkar herhalde. Ya da yazında çıkar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.